Önce iki tanesini bir hazırlayalım. Üçüncüyü daha sonra.
Görüyorum burada.
<laughs> Demir neyi görüyorsun sen? Demir anneciğim bir saniye. Dur bebeğim. Biz ne yapıyoruz? Bir söyler misin Demir bu saatte akşam akşam? Hatta akşam da demeyeyim.
Waffle yapıyoruz.
Gece ne yapıyoruz? Waffle yapıyoruz değil mi bebeğim?
Evet.
Bütün malzemeleri hazırladık. Biz, ama biz waffle'ı bir sefer farklı bir tarzda hazırladık. Tavada yaptık değil mi bebeğim waffle'ımızı?
Yani. Evet, bakın bakın.
Hatta biz erinmedik, yorulmadık.
Şunun güzelliğine bak.
Ne yaptık Demir?
Güzel anne.
Aynı zamanda waffle'ımızı da muhallebili yaptık içine daha farklı bir tadı olsun diye.
Daha farklı bir tadı olsun diye yaptık çocuklar.
Evet, aynen. Hatta olmadı üçüncüyü de hazırlayalım biz.
Biz
Dur bebeğim bir saniye. Şöyle bol muhallebili olsun, tadında olsun.
bol mahalle olsun.
Evet, çünkü o büyük dev waffle. Kimin o? Babanın.
O babamın dev yapı öpü iki yum.
Değil mi Demir? Evet. Küçüğü sen alsan sıkıntı olur mu?
Sıkıntı olmaz.
Tabii ki olmaz. Benim oğlum çok büyük yiyemez. Şimdi bunu güzelce arkadaşlar ne yaptık? Dağıttık. Onu da düzeltelim.
Babamınkini merak ediyorum ben.
<laughs> Onu mu yiyeceksin yoksa?
Hayır yemeyeceğim.
Evet. Bunu da güzelce şöyle bir dağıtalım sıcak sıcak.
Babamınkini merak ediyorum ondan.
Evet, bekle. Bir saniye bebeğim dur. Ha.
Babamınki kocaman olacak değil mi?
Tamam. Şimdi ne yapacağız? Muzları dizelim.
Babamın ailesi.
Ama bağırmadan çünkü çok geç saat biliyorsun değil mi bebeğim?
Babamın ailesi.
Demir. Saat çok geçti mi anneciğim?
Tamam. Ailesi.
Bir saniye dur.
Babamın ailesi.
Bekle.
Babamın ailesi.
Bağırmadan ortaya bir tane de büyük koyalım.
Babamın ailesi.
Bir saniye anneciğim. Şöyle bir geri gel. Ben rahat hareket edeyim.
Oo.
Onu da aldık. Demir bak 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 ne kadar tatlı oluyor değil mi? Şirinler gibi oluyor.
Oo, ay düşüyordum.
Dur anneciğim bir saniye düşüyordun az daha. Dur bu tarafa gel. Bu da böyleymiş. Ay düştü. Bir saniye. Bu da böyle. Bir tane de ortaya koyuyoruz değil mi? Süs olsun diye. Geldik büyük dev waffle'a. Zaten arkadaşlar bu e, tavada yaptık. Biz bunu çok kolay oldu. Hani waffle makinesinde hiç gerek yok. Tat sonuçta aynı tat. Böyle bence mükemmel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Saat geç olduğu için biz biraz sessiz konuşuyoruz.
Evet.
Evet. Heh. Nasıl oldu?
Güzel.
Görüntü güzel. Şimdi biz ne yapacağız?
Babama dönüştürmüşsün.
Bir saniye, ay bir saniye aşkım.
Babam olmuş benim.
Şimdi benmari usulü erittiğimiz çikolatamızı gezdirelim üzerinde.
Oo, muzlara geliyor.
Şöyle güzelce. Nereye geliyor?
Muzlara.
Evet. Zaten amacımıza gelmesi bebeğim.
Hani muzlu çikolata, muzlu çikolata vardı ya.
Hı. Bol çikolatalı olsun mu?
Onun gibi.
Bol çikolatalı olsun bebeğim.
Muzlu çikolata vardı ya. Onun gibi.
Evet. Hı. Şimdi seninkini de koyalım.
Böyle bol çikolatalı.
Bunu bir.
Biz iki paket erittik değil mi Demir?
Ana aman o. Nasıl bana oldu?
İşte biz ama hazırladık bunları aşkım. Bu kendi zaten benvari sulu olduğu için kolay eriyor. Sıkıntı yok bunda. Dev waffle'ımıza diyor ki hani bana hani bana diyor. Ona da koyalım. Şöyle güzelce.
Ana buna da.
Tamam bir saniye. Ona bol koyacağız. Çünkü çok büyük. Bunun karnı doymuyor. Değil mi bebeğim o?
Evet. Karnı doydu.
İyi, iyi, evet. Çikolatamız donmadan hepsini yedirelim bol bol.
Ona ne olacak?
Dur yavaş. <laughs> Bekle.
O da ben, bana anne diyor, bana anne diyor.
Hatta olmadı. Fazlasını, fazlasını seninkine koyalım mı?
Annem ona, on, bana anne diyor.
Hı. Tamam onu da koyacağım. O, tamam onu da koyacağım. Bekle. Kalandan aktaralım. Çikolatamız donmadan hemen.
Hani bana diyor.
Böyle güzel. Gerçi e, yiyene kadar donmaz da.
Hani bana, hani bana diyor.
Hani bana hani bana alsan işte alsan diyoruz. Nasıl oldu ama sence?
Anne bu, bu.
Dur. Onlar kalsın. Onlara gerek yok.
Hadi bana
Sence görüntü nasıl oldu Demir? Beğendin mi anneciğim?
Böyle güzel oldu. Bir şundan yesem güzel olurdu.
Sevdin mi? Birkaç tane damla çikolata atalım onun üzerine.
Bir muz ben de yiyeceğim.
Bir saniye bebeğim.
Dur.
Dur. Ama hayır.
He.
Bekliyorum.
Yalan söyledim.
Evet. Biraz damla çikolata atacağım.
Hmm, canlı.
Ama bunu, bunu şey yapalım.
Bir tanesi ye, yiyebilir miyim?
Bir dakika dur. Ha?
Bir tane yiyebilir miyim?
Tabii ki yiyebilirsin. Bekle. Gördüğünüz gibi e, damla çikolata çok da koymak istemiyorum.
Ama sevdim.
Zaten çikolatalı oldu.
Damla çikolata sevdim benim.
Hı hı. Şöyle evet en sevdiğim değil mi aşkım?
Evet.
Şöyle bir iki tane koydum. Ama siz tercihe göre koyabilirsiniz.
Evet. Anne ben de koyabilir miyim?
Tamamdır. İşte gördüğünüz gibi çok güzel üç tane geç waffle bunun adı.
Burun oldu burun.
on iki, gece on iki olduğu için biz bu saatte çektik.
Anne geç, geç yaptık bunu.
Herkese afiyet olsun. El salla bakayım aşkım.
Güle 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 güle. Güle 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 güle. Güle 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 güle. Güle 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 güle.
Seni göremiyorlar.